Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle yeni bir projeyle beraber karşı karşıyayız. Şu andaki amacımız Arduino ile beraber bir araç tasarlamak. Küçük ve birazcık buradaki amacımız tabii ki de normal bir robot aracı gibi olmayacak. Ama yine de fonksiyonlarımızı karşılayacak. Atıyorum, bizim fonksiyonlarımız neler? Aracın gitmesini istiyoruz ve bunu hızlandırmak için kuru akü kullanacağız. Belirli kodlarımız var ve size neler lazım, gerekli hani malzeme listesini de paylaşacağım. Hangi kanallardan, nelerden yardım alabilirsiniz bu sırada onlardan bahsedeceğim ve sonuçta tasarımımızın nasıl bir şey olacağından bahsedeceğim. Şu anda ilk başta yapacağımız şey malzemeleri temin etmek. Daha sonrasında robotun fonksiyonelliğini e, kafamızda şekillendirerek yapım aşamasına geçmek. Bunun haricinde e, eğlenceli bir proje olacak kesinlikle. Şimdi ayrıyeten size kısa olarak Arduino nedir diye bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi çoğumuz şöyle bir şey söyleyecek. Arduino yazılımını bilmeden bu projeyi yapabilir miyim? Elbette yapabilirsiniz. Belirli kodlarımız var ve Arduino I D E'sinin I D E ortamının nasıl kullanılacağını bildikten sonra projenin yapımı gerçekten çok basit. Ben manuel bir şey yapmıştım. Daha sonrasında bunları parçalara ayırdım ve lehimleme setine ihtiyaç duyduğumu fark ettim. Çünkü parçaları daha sağlam bir şekilde bir araya getirmek istiyorum. Bundan önceki yaptığım projede biraz daha parçalı bir haldelerdi ve kırık dökük şekilde diyebilirim. Lehimleme setiyle beraber daha sağlam olmasını hedefliyorum bu seferkinin ve daha hızlı gitmesini. Mesela bu seferki projemde kuru akü ekleyeceğim ve bu sayede artık öyle milim milimlik bir hızda değil de gerçekten hızlı bir akülü araba gibi bunu düşünebiliriz. Peki Arduino nedir? Arduino en temel haliyle elektronik projeler için bir elektronik geliştirme kartı. Arduino'nun kendine ait bir yazılımı var arkadaşlar. Yani gayet basic bir yazılım. Bu yazılım sayesinde uyumlu elektronik konsept, yani konseptleri kullanabiliriz. Onun haricinde sensörler ve modüller ile elektrik devreler kurulabilir, projeler geliştirilebilir. Ayrıca yani şu anda bizim yaptığımız bir prototipleme. Yani şöyle düşünün, bir aracın prototipini inşa ediyoruz. Bunun gibi birçok şey yapabiliriz. Hatta su geçirmez hale getirip gemi yapma projeleri var. Zaten en basitinden çok küçük bir İHA tasarımı bile yapabiliriz. Bazı İHA'ların zaten kodlama aşamasında Python programlama dilinden yararlanıyoruz. Biz de şu anda onu hedefliyoruz. Python'ı kullanmayı düşünüyorum. Ee, giriş aşamamız bu şekilde. En yakın zamanda bu projeyle beraber artık devam etmek üzere görüşürüz.